Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız hızlı hızlı.
Cam köprü oyunu bu.
Evet.
Bakalım cam köprüden aşağıya düşmeden geçebilecek miyiz?
Evet. Cam köprüden nasıl? Oh. Hadi böyle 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 böyle.
Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel.
Evet.
Harikasın şu an.
Hadi buradan buradan buradan.
Aa, sağ mı sol mu acaba?
Bilmiyorum.
Evet. Birisi cesaret edip atladı.
Bir tane daha da ola bence.
Oyuncağı ne yapacağız Poyraz? Bak. Aa, oyuncak aldın. Ne yapacaksın onu?
Bilmiyorum bence. Ah, ne oluyor?
Hadi bakalım ilerle. Birisi aşağıya düştü.
Güzel düştü. Kasırga.
Hadi bakalım hangisi acaba?
Hadi.
Acaba doğru köprüyü, doğru camı bulabilecek miyiz?
Evet, doğru bulduk.
Ve başardık. Hadi ilerleyelim. 5000 dolar ödül var.
Evet, biz
Onu almamız lazım.
nereye gidiyorum? Ne yapsam gitsem?
Çok güzel, çok güzel ve 5000 dolar kazandık. Tebrik ediyorum seni.
Hı.
Koş koş koş. Aa, düştük. Süremiz bitiyor, çabuk. Çabuk lütfen.
Süre bana yeter mi acaba?
Oo, çok hızlısın. Süpersin şu an.
Süre hızlı. Haklı.
Aa, bitiremedik. Tamamlayamadık. Hadi bir daha deneyelim. Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi. Bir daha, bir daha, pizza gibi.
Hadi başla.
Benim yine mi olası, yine olası. Ben bir olası, yine olası.
Aa, birileri düştü. Düşmeyelim biz.
Burası. Sağ sol, sağ sol bunu.
Düşmeyelim, düşmeyelim, düşmeyelim.
Sağ sol, sağ sol.
Herkes birbirini takip ediyor.
Evet.
Bu iş ekip işi olacak galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Paraları almak istiyorlar.
Biz de parayı almak istiyoruz. Wow, yine düştük.
Hilesi yokmuş bunun.
Hilesi yok.
Ben bunu oynamadım.
Oyunlarda hile yapmak zaten iyi bir şey değil. Boş ver.
Hayatımda hile yaptım Roblox'ta.
Hangi oyunda?
Yok. Yok.
Roblox'un hangi parkurunda?
Yok yok. Bir şey söyleyeceğim. Dev diyordun ya sen ona. Sıkkın oynamıştık.
Ha, çirkin zıkkım.
Evet.
Onda hile yapmıştım. Yanınca orada doyuyorduk. Parkurda hile yaptım.
İnanmıyorum.
Sen soracağım, başka hangi parkurda hile yaptım biliyor musun? Cam köprü.
Bu oyunda yani.
Hayır hayır.
Bu da cam köprü oyunu ama.
Bir şey soracağım bu. Bir şey soracağım. Bu da cam köprü oyunu ama. Yalnız camlara doldu, camlara zıplayabiliyordum ama bunda zıplayamıyordum.
Zıplarsan yanarsın. Yanlışa zıplarsan pişt, aşağıya boylarsın.
Yanardım. Bu iş asaya düşerim. Abul olurum. Oh, sen tek basınma mı çeksen?
Hadi.
Ne oldu? Ası mı kaldı?
Az kaldı hadi. Düşmeden geç lütfen.
Aslanı.
Poyraz, inanıyorum sana. Yapacaksın.
Hızlı bir şekilde.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok az kaldı. Hadi, ödülü az kaldı.
Neden geliyor ileriye gidiyorlar? Siz diyor, ben de diyorum, geriye gidiyorlar.
Hadi.
Burası
Hadi atlasın artık birisi.
atlasın.
Hop, iki tane kaldı.
İki tane, son iki. Bir tane kaldı.
Ve bir tane kaldı.
Bence bu değil, biliyor musun? Ve
Da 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 da.
da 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 da.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Paylaştığımız videoları ilk siz görün.
Aynı şeyi söyledi. Hadi zıplaya zıplaya gidelim. Hadi gidelim. Biz tam cüceyiz.
Şu an çok güzel ilerliyorsun.
Anne.
Kollu bir deviz.
Deriz.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.